Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Arıgillerle beraber Teamwork Puzzle oynuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar valla Yusuf abiniz varken bu oyunda biliyorsunuz çok kavga ediyorduk. O yüzden Yusuf abinizi çağırmadım. Şimdi arkadaşlarla beraber hemen başlayalım isterseniz.
Evet.
İki player, iki oyunculu olana gelelim.
Evet.
Böyle kolay olanla tutorial'dan başlayalım. Çabuk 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 bütün bölümleri bitirelim. Ben tuttum, geçin
Çabuk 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 çabuk.
Tamam.
arkadaşlar. Geçin geçin, zaten iki oyunculu olduğu için çok kolay.
Geçin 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 geçin.
Aha Efe orada sıkıştın mı lan?
Basmayın basmayın.
<chuckles>
Ya niye basmıyoruz? Bas. Ya bassanıza.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar bas. Heh, gel. Teşekkür ederim oğlum.
Tamam.
Hemen geçiyorum.
Önemli değil.
Bakayım siz geliyor musunuz?
Gelebilirsiniz.
Gelin arkadaşlar gelin. Hop. <laughs> Aha vallahi şaka yapacaktım.
Hop.
Aha, birbirimizin üstüne mi zıplıyor?
Hop hop hop.
Ben geçtim. Çok güzel ya. Çok kolaydı bu tutorial. Gelin gelin gelin. Kim kaldı aşağıda? Enes
Tutorial.
Hadi koşun koşun koşun.
kalmış.
Woo!
Güzel ya. Tam tamına vallahi 30 saniyede mi ne geçtik? Çok güzel. Hemen şimdi ikinciye geçelim. Mesela tersim döndü. Gelin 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 gelin.
Hımm.
Arkadaşlar iki oyunculuk şeyi 5 oyuncuyla oynuyoruz. Ne kadar akıllıyız değil mi?
<chuckles> Evet.
Siz de öyle yapabilirsiniz.
Evet.
Bastım. Bastım basın.
O!
Hadi bakalım.
Wow!
Allah basılı tutulmayacakmış.
Wow!
Bakalım Selen benim üstüme, ben mi Selen'in üstüme diyeceğim derken Selen bana şey verdi sağ olsun.
Hemen tamamdır.
Birisi Selen'e bassın. Heh, yeşile evet. Arkadaşlar sarıya bastınız mı? Ay az daha aşağı düşüyordum.
Kırmızıya bastım geliyorum.
Aa, ben de kırmızıya basmaya gelmiştim. Aynı anda geldik.
Koşun.
Arkadaşlar gelin bu tarafa.
Evet.
11 saniye var. Vay be, rekor sürelerde bitiriyoruz. Çok güzel.
<chuckles>
Çok eğlenceli ya böyle çok kişi gidince.
Neyse ben 5 saniyede
Vallahi daha eğlenceli oluyor. Hemen iki player'e devam edelim. İki oyunculuya. Şimdi Double Trouble, yani çifte tehlike gibi böyle çifte bela.
geldik.
Double trouble.
Double Trouble, çifte bela.
Açın bırakın, açın bırakın.
Açın bırakın, açın bırakın, açın bırakın, açın.
Evet, evet, evet.
Geçemiyorum. Açın bırakın, açın bırakın. Selen şimdi arkada mı kaldı? Açıp bırakan Selen. Heh. Allah.
Evet, arkada kaldım.
<chuckles>
Evet, ben alacağım.
Bir daha, bir daha, bir daha. Heh, tamam, gel.
Bıp, biu, biu, biu.
Şimdi biriniz oraya gidecek. Sarıya. Efe. Enes sarıya bastı oğlum. Ben geçeyim şuradan, dur.
Vup. Ben şuradan maviye giderim.
Maviye gidiyor musun? Aha. Buradan şimdi ben gidersem zaten ölerim arkadaşlar. Efe gitsin. <laughs> Maviye bastı Efe.
Bastım.
Enes gel.
Gelin gelin. Enes koş.
Tam Dubai. Koş, koş Selen. Koş kaçalım biz.
Ha, bizi burada bırakıyorlar. Bizi burada bırakıyorlar. Efe gel oğlum gel. Enes'in şeyi bitti. Gel anneciğim.
A!
Hop. Ne oldu? Öldünüz mü?
Neyse. Ben düştüm de bir şey olmaz, siz geçin.
<laughs> Allah geçin bakalım. Ya öyle önceden giderseniz öyle olur işte. Allah böyle yapar size. Heh.
<chuckles>
Yallah. <laughs> Bunu da hızlı bir şekilde geçtik.
<laughs> <chuckles>
O valla Efe iyi güldü Selen sana. Şimdi nereye geçiyoruz? Maze, yani labirent.
Allah Allah. Hı.
Gelin bakalım labirentte neler varmış. Ay kaybolmayalım.
Labirent.
Tamam, şimdi burada arkadaşlar eşit yeşil.
Yeşile basın biriniz. Hop. Basın bakayım. Tamam, biz Enes'ten gidiyoruz. Burada bir şey var mı?
Ben basmam.
Ben şurayı çok merak ettim. Basmam lazım. Burada mavi buldum. İşinize yaradı mı?
Efe git bas.
Maviye
Basmıyorum.
Git bas.
bastım.
Bas.
İşinize yaradı mı?
Basmıyorum.
Biz de gel maviden geçelim.
Allah Allah.
Hı.
Maviye bastım.
Heh.
İşinize yaradı mı?
Evet, pembeye de basın.
Evet, geçtik. Pembe de basıldı.
Tamam.
Tamam.
Aha pembeye de basıyor zaten şey.
Sarı kırmızı.
Oo güzel. Bir dakika.
Gel gel.
Başka? Hımm, burası kapalı.
Anam ne burada bir şey yok mu?
Aa, merhaba.
Yok, orada
Buluştuk.
Sarı kırmızı.
kapalı.
Sarı kırmızı.
Aha.
Burada sarı kırmızı lazım.
A, ben kırmızıya bastım.
Galatasaray.
Tamam. Kırmızıya bastıysan ben kırmızıdan geçiyorum.
Kırmızıya bastım.
Geçtim.
Ay ben de Selen'i buldum kırmızıdan.
Tamam. Ya
Sarıya bastım, geçin.
Tamam.
Bastım sarıya, geçin. Kapıdan geçin.
Şuradan geçtik.
Hadi.
Geçtik.
Geçtiniz mi? Herkes geçti mi?
Ve ay Enes
Geç.
Onlar kaldı.
geçmedi.
Enes gel. Enes koş.
Koyu maviye iki kişi lazım.
Ha, Enes geçti mi?
Tam
Kapı açıldı.
Beni de
Açıldı
Hadi bay bay.
bekleyin.
mı?
<laughs>
A, 5 saniye var. Yok, biz yetişemedik.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Ay, yetiştik.
Kırmızıya birisinin geri basması lazım.
Nerede?
<laughs>
Hadi bay bay.
Eee.
Aha, teşekkür ederim ya.
Biz de bir daha çıkamıyoruz.
Oh be. Allah'ım ne taraftasınız?
Evet, maviye basması lazım birinin.
Ne tarafa gitmem lazım? Bakayım.
Hiç gözükmüyor ki Tuba abla, biz sondayız.
Ne tarafta? Aa, son nerede arkadaşlar?
Ben şu an bitirdim.
Efe, son nerede?
Ya, maviden, koyu maviden geçiyor.
Beyazı geldi sayılar. Ben de kaçtım.
Son nerede? Ben burada kaldım. İmdat! İmdat arkadaşlar. Vallahi bak hızlı hızlı tamamlıyoruz dedik. 2 kişilik yere 5 kişi geldik. Aleyna ablanız burada kaldı ya. Olamaz ya. Efe, sarı kapının kırmızı kapının olduğu yerden nereye
Efendim?
Ay anne.
gideceğim? Bir dakika, kırmızı kapıyı açıyorsunuz da buradan gidiş yok ki. Sadece sarı var. Kırmızı kapıyı bir daha aç. Aç kırmızıyı. Aç kırmızıyı. Heh. Yok arkadaş, burada kaldım. Kimse de bana yardım etmiyor ya.
Ben direkt geçtim arkadaşlar.
Ha, sarı kapı.
Arkadaşlar geçiyorum.
Siz sarı kapıdan geçtiniz değil mi?
<chuckles>
Sarı yok mu orada?
Evet.
Sarı yok mu orada?
Vardır illaki.
Anne hiçbir şey bilmiyorum ben.
Heh. Tamam.
Geçtim.
Evet, biz göremiyoruz.
Şimdi mavi açın, sarıyı açtınız.
Geçtik.
Kesin Enes açtı arkadaşlar. Enes beni burada bakma. Maviyi açın şimdi. Heh, gel, gel. Oh, teşekkür ederim Enes. Oh be. Arkadaşlar kaldım orada ya. He, bunu bastık, koşacak mıyız? Koş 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 koş.
Evet.
Evet. Thank you. Sağ ol Enes ya. Çok teşekkür ederim arkadaşım ya. Beni buralarda bırakmadın yalnız başıma bir başıma. Gördünüz mü arkadaş dedim böyle olur. Kötü günde dosttur.
Benim gibi der gibi arkadaşlar hemen kaçarlar.
Gelin arkadaşlar üst kata çıkalım, üst kata çıkalım.
<chuckles>
Ben olsam ben de kaçardım ya. Kötü arkadaş. Gelin bakalım.
Hı.
Bakayım burada ne varmış? Color coded, yani renk kodları var.
Galatasaray.
Allah yandık.
Ben kırmızı.
Kırmızı mı mavi mi? Kırmızı mı mavi mi?
Ben maviyim. Kızlar mavi mi olsun? Erkekler kırmızı.
Tamam, mavi olalım.
Ben mora bastım.
Hemen. Tamam, öbür mora da ben bastım. Açıldı mı?
Koşun, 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 koş, koş, koş.
Açıldı.
Lan öldüm. Hayır, hayır.
Enes şuraya geç ve yaslan öyle geçelim.
Beni bırakmayın burada. Hayır.
Bir dakika, Efe kaldı orada. Aa, nasıl?
<laughs> Enes koş abime yardım et.
Efe. <laughs> Vallahi bir dakika. Hop geçtik. Güzel. Hadi bakalım. Gel
Hı.
Haydi bakalım Enes
Enes, öbür kızına gel.
Enes yine.
<chuckles> teksin.
Hı.
Aha. Enes burada durman lazım.
Enes biz.
Nereye gittin? <laughs>
Öldü ya.
Burada kaldık kızlar.
<laughs> Üç kız buradayız.
Onlar gelsinler ikisi de. İkiniz de kırmızı olun Efe. Tamam mı?
Olamaz.
Yoksa geçemezsiniz arkadaşlar.
Ben burada kaldım. Aa, Enes gelmiş.
Mecburen onları bekleyeceğiz.
Hayır geçemezler ki. Birisi mavi birisi kırmızı olmazsa geçemezler.
Hop.
Geçiyorlar. Çabuk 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 çabuk.
3, 2, 1, koş.
Heh, tamam.
Bum. Arkadaşlar bir tek siz mi benim kafama basabileceksiniz?
Hadi bakalım Enes. Oh. Evet. Oğlum şu duvarın kenarında
<laughs> Abi yaslan.
Duvara yasla.
dursana. Duvara yaslan. <laughs>
Hı.
Öbür tarafı.
Yarım kaşık duvara yapışık. Bu bilmecenin cevabını bilenler yoruma yazsın.
Şimdi gelin biz dördümüz yaslanalım, abim
Çatal.
<laughs> Şimdi o geçemez ya.
geçsin. Abim çok sıkıntı.
Dördümüzün birden yaslanması lazım. Aha.
Ya, ama ya bu kadar da olmaz ya.
Geçelim. <laughs> Hadi gelin arkadaşlar. Yok artık Yohannes. Allah.
Anne bir tane kırmızıya ihtiyacımız var.
Emin misin? Buradan geçeriz ya.
Hı hı.
Ah. Rahmetli oldum.
Evet anne geçiyoruz. Öyle de
Gel Efe.
<gasps>
arkadaşlar.
Efe gel. Yok yok.
Arkadaşlar.
Gel, ölmeseydiniz keşke, geçerdik.
Ya 5 neden 5 kişi yok?
5, 2 kişilik yeri 5 kişi geçemedik ya.
<chuckles>
Yok artık ya.
Hayır yani 5 kişi orada dursaydınız geçerdim.
Aa öldüm lan.
Gerçi 4 kişisiniz değil mi?
Basın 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 maviler.
Aha.
Heh, şuna basın, ben mi gideyim?
Evet.
Tamam koşun.
Şimdi.
Daçmin koş.
Durdum.
Oğlum şu ortaya durmasan olmaz mı sanki?
<chuckles>
Heh.
Ben Enes'ten geçiyorum.
Allah! Selen öldü. Ece Selen öldü.
Allah! Ben gidiyorum.
Aferin Efe, çok güzel. Ortada niye ortada duruyorsun ya?
Evet ya. Bak Enes de güzel durmuştu. Allah'ım
Gel ben gel.
Tamam.
yarabbim.
<laughs> Birimizin kırmızı olması gerek Selen.
Biz üçümüz bitirelim.
Oh. Gelin ben şöyle durayım. Heh.
Anne dur. Dur bakalım.
Heh.
Hoppa.
Bakayım Ece ile Selen gelebilecek mi?
Biz şimdi iki kişilik sizi geçeceğiz.
Hadi bakalım, bekliyoruz sizi.
Geçemeyeceksiniz.
Bas, koş.
Koşun koşun koşun.
Şimdi.
Heh. Burada.
Anne. Üstüne duracaksın mavi şeyin.
Ben böyle duracağım herhalde. Evet.
Enes zıpla annemin üstüne.
Hop.
Tamam hadi ben gideyim.
Benim üstüme zıplayın. Heh, kırmızı.
Allah!
<laughs> Aha. Enes.
<laughs>
Efe gel. Enes şeyde dur. Kırmızının üstünde dur. Benim oraya zıplamam lazım. Gel. Allah. Enes. Enes.
Tek kaldım.
<laughs> Tamam. Tek kaldın.
Yaslan.
Seni kurtaracak kimse yok.
Size birden basmayı deneyeyim.
Aha ben geçtim valla.
Yaslan.
Ana.
Ben kırmızı değilim. Ben kırmızıyım, maviye basamıyorum ki.
Ana. Efe'yi bekleyeceğim diyeceğim ama.
Ama görmedim ya.
Arkadaşlar ben lobiye döndüm.
Ya Ece sen de orada kaldın. <laughs> Efe, Ece lobiye dön. Lobiye dön. Abinden ancak. Aha. Oraya zıplayınca olmuyor. Arkadaşlar burada ne yapacağız? Mavi değil burada. Bakayım. Ah benim anam ben de öldüm. Ece bekle.
Ben kaldım arkadaşlar.
Ece bekle. Bekle geldim kızım.
Ne?
Geldim geldim.
Ben de geldim. Dur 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 dur
Koş tamam. Gel Efe gel.
Hepimiz geri dönüyoruz. <laughs>
Gel. Vallahi öldük ya. Yok böyle bir şey. Açtın mı Ece? Koş Efe koş. Taçmayın koş.
Açtım.
Açtık. Gel.
Hayır!
Ya kapı kapandı. Gel Efe bir daha açalım.
Ya.
Hop.
Allah'ım.
Açtın mı Efe? Geldik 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 geldik.
Koş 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 koş.
Ece otur şeye. Bas. Tam ortada durma oğlum. Heh.
Heh.
Allah'ım ya. Heh. Bak ya. Heh, gelin geçin.
<chuckles>
Anne şimdi.
Hop.
Hop.
Çekil oğlum.
Dur dur atlayacağım dur.
Bak Efe zıplayamayacak. <laughs>
<chuckles> Hı.
Heh, tamamdır.
Heh.
Anne şimdi burada yana yaslanman lazım.
Şimdi. Fark etmez.
Yo, ortada da durabilirsin.
Hadi geç. Heh, orada bekle Efe. Benim zıplamam için orada beklemeniz lazım.
Ha.
Ece sen in aşağı.
Ece bekler.
Ece atla kızım.
<chuckles>
Heh, orada bekle. Kızım orada bekle ki ben oraya zıplayayım. Heh, biraz daha gel. Ay çok ileri gel. Çok geriden zıpladım.
Eee <chuckles>
Olamaz.
Anne.
Tamam. Hadi siz, ben lobi yapayım, siz dönün.
Arkadaşlar.
Heh, dönün.
Atlayın atlayın arkadaşlar maviden.
Allah atlayın ya arkadaşlar.
Hı.
İki kişilik yeri 5 kişi yapamadık.
Bir dakika.
Yok artık ya. Yorumlarda yuh yazmayın sakın ha bize.
Hı, tamam biz bitirdik.
Allah'ım.
Biz bitirdik.
Push box var. Kutu ittirmece var. Gelin kutu ittirmeceye gideceğiz. Herkes bitirdi. Bir tek ben bitiremedim.
Hı.
Allah'tan ödül mödül vermiyor ha. Ödül verse falan sinirim zıplardı. Gelin. Bunun bir tane de
3'e mi gidiyoruz?
Hı.
yok ikinde push box var. Yani ittireceğiz. Kutuları ittireceğiz. Hadi bakalım.
En sevdiğim.
Vallahi evet Efe çok seviyor. Hayır herkes yapmasın. Bir kişi yapsın. Tamam.
Ya!
O da ben.
Enes yapsın.
Ben yapmak istiyorum.
Gelin. Tamam
Ya bir
Ben.
Efe yap.
kere bas.
Şşt, durun.
Allah Allah.
Durun durun. Kavga yok.
Eee
Benim kutuma mı aldınız siz?
Aa, kavga olmasın diye böyle.
Tamam sen yap.
Efe basma! Ya bir kere daha basınca başa gidiyor.
Ben ağabeyim, ben söyleyeceğim. Ona göre.
Evet gel. Gel anne.
Efe.
Tamam.
Oğlum şunun üstüne koyacaksın.
Ama yeşil hâlâ çıkmıyor. Burası imkansız. Heh, tamam.
Hı.
Heh, tamam.
Dedim.
Şuradan basayım.
Dur!
Oğlum bir dur
<laughs>
<chuckles>
ya.
Yapma.
Ya ne yapıyorsun ya?
Bir dur ya.
Oha!
Bak kaldı burada.
Bir dur oğlum ya. Buraya getirecektin onu ya.
Bir daha.
Ama ya geçiliyor sandım.
Heh. Heh. Allah Allah.
Boş yerden geçiliyor sandım.
Dur bekle.
Allah.
Aşağıda kırmızıya basacağız.
Hı.
Heh.
Dur vereceğim sana bir dur.
Geç. <laughs> Ankara Messi, Ankara Messi.
Ben götüreceğim.
<laughs>
Ay Efe düşürme Efe ya.
Bak ya.
Ya
Tamam bir dakika, Enes getirsin.
Allah Allah.
Enes getirsin ya.
sen al.
Evet, en düzgün Enes getirecek herhâlde.
Enes getirir ya. Ece ile Efe kavga ediyorlar Tom'la Jerry gibi. Of. En güzel.
Arkadaşlar ben götürmek istiyordum ya.
Selen gel kırmızıya bas Selen.
Dur ben basarım.
Ha, Efe bastı.
Heh.
Efe sakın bırakma.
Bırakma bak.
Bırakayım mı? Bırakayım mı? Bırakayım mı?
Lan bırakma lan.
Bırakma.
<laughs> Allah.
Enes hızlı bu. Hı hı.
Heh,
Hıh.
Bıraktım.
tamam.
Tamam.
Of. Hadi gelin arkadaşlar. Oh be. Anam gelin gelin
Geçin.
Ben burada kaldım.
gelin gelin.
Yardım edin.
<laughs>
<laughs> Aşağı atlayıp öbür merdivenden çıkma.
He.
Hani birazcık.
Aa, o sarı niye gitti? Sarı kapı niye kapandı?
Abim küpü bozuyor da.
Orada bas ya küp bozuldu.
He, Efe küpü bozma oğlum, küpü düzelt.
Tamam.
Küpü düzelt. Heh.
Hıh.
Allah be.
Tamam.
Allah be. Hadi gelin. Gelin ben basıyorum.
<laughs> Geçtim ben.
Tamam bastık. Oh.
Ve burada 3 tane
3 küp
Bu benim.
var.
lazım. Heh, tamam. İyi hadi.
<laughs>
Güzel götürdünüz küpleri. Aferin size. Allah.
Tamam geçerim ben buradan.
Koydunuz mu? Gel Enes gel.
<chuckles> Zıplıyordum.
Evet.
Eno. Eno koş. Gel.
Bunları da götüreceğiz.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Ha, yo.
Ankara Messi, Ankara Messi.
Ha, evet.
Ankara Messi, Ankara Messi.
<laughs> Onu nereye götüreceğiz Ece?
Karşıya götürmemiz için
Hop top top top.
Nasıl götüreceğiz?
küpü getirmemiz Kübü tutun. Şu ortayı tutun.
Hayır arkadaşlar, sıra
Ortayı tut Selen.
Aa, 3 kişi tutalım, durun.
sıra duralım, kafamızın üstünde gitsin.
3 kişi tutsak olur mu? Bir dakika.
Gelin arkadaşlar, sıra sıra burada durak.
Heh. Aa, evet, tek tek küpleri götüreceğiz galiba.
Önce benim taktiği denesek.
Ne yapacağız?
Önce benim taktiği denesek. Böyle sıra sıra dizilelim.
Nasıl bir taktik?
Boşluklu boşluklu.
Heh. Evet.
Gelin arkadaşlar.
Sonra topu üstünden mi?
Topu da biri itecek. Evet.
Tamam. Enes gel, topu ittir.
<laughs>
Gel gel.
Sence işe yarayacak mı Efe?
Selen gel. Yanımıza gel Selen.
Tamam şimdi.
Anne çok yakınlaşma. Daha yol çok uzak.
Arkaya geçeriz. Sıra sıra. Tamam mı?
<laughs>
Hadi Enes.
Yavaş.
Aa!
Yok ya, mümkünatı yok.
<laughs>
<laughs> Küpleri
Baştan
Koş.
getirelim.
olmadı.
Koşun koşun.
Küpleri getirelim.
Ortaları tutun. Almamız için.
Arkadaşlar kötü bir haberim var. Kutu sıkıştı.
Evet. Kutuyu elle mi? Kutu orada kalacak zaten Efe.
<laughs> Kutu sıkıştı.
Ece kutuları getiriyor. Aha.
Ha tamam. Ankara Messi.
Ah! Selen, o da çekmemen gerekiyordu.
Ama siz
Ankara Messi.
<laughs> İki kişiyiz.
oradan tutmuyor musunuz? Niye düştü ya?
İki kişiyiz.
Ankara Messi.
Çünkü iki kişi tutuyorlardı.
Ankara Messi.
<laughs>
Ankara Messi. Ankara
Efe niye
Ben
Messi.
basmadın?
kaldım.
Of.
Top oynuyordum ben.
Efe gel şuna bas bir dakika. Öbürü yeter. Efe gel.
Top oynuyordum.
Efe gel. Heh.
Ben kaldım.
Ay Ece gitti.
Efe. Üçüncü şey basar
Ha,
Efe bas.
mısın? Bas Efe.
basıyorum.
Allah Allah.
Heh, tamam getir Selen. <laughs> Ay, iki tane yeter mi ya? İki taneyle kurtarırız bu işi sanki.
Ece sana bir şey diyeceğim. Yallah lobi.
Yallah lobiye. Aynen öyle oldum ya.
<laughs>
Götürün arkadaşlar. Efe öbür tarafa oğlum.
Allah.
Heh. Şöyle götürelim, Selen'e yardım edelim.
Hayır top.
O, top beklesin anneciğim.
Aa.
Heh. Götürün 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 götürün. Tamam. Bekle.
Aa.
Heh.
Aa.
Dur dur dur. İttirelim şunu.
Bir arkadaşlar şimdi siz de ortada durun. Kafanıza dolaşın ortaya, ben de geçerim.
Tamam. <laughs> Sıkışın.
Geçeyim.
Hadi. Hadi.
Ha.
Zaten top düşmez oraya.
Lan. Ha. Ne oluyor?
Lan yanlış tarafa gidiyor.
İttiremiyor.
Tüh. Bir daha yap.
Ya dur. Ya ben kontrol edemedim ya.
Anam anam geri koyun.
<laughs> Ne oluyor?
Heh. Allah. Bir dakika böyle baştan yapalım.
Araya gir.
Baştan. Topu baştan al. Selen ittir küpü iyice. İttir küpü. Heh, tamam bekle Efe yavaş yavaş.
Bekle. Tamam.
Tamam mı? Küp, kup.
Top kendi uçuyor.
Küp öbürünün üstüne geldiğinde ittireceğiz, tamam mı?
<laughs>
Oğlum bir sahip çıkamadın topa ha.
Aa dur düşüyor.
Hı.
Çok hızlı olmamız lazım Tuba abla.
Heh, tamam.
Burada nasıl geçecek?
Evet Allah. Ece!
Hadi arkada dursana anne.
Ece gelemedi.
Hadi arkada dursana.
Tamam.
Ben gelemiyorum.
Bak anne.
İki kişi lazım.
Anne hayır. Anne topa dokunma.
Ya.
Arkada dursana anne Enes'lerin orada.
Tamam. Oğlum topu biraz götürelim, durdururuz yani. Şöyle hafif götür götür. Heh. Tamam.
Hı.
Ay, gönderiyorum ya.
A!
Allah.
Aha.
A, oldu.
Vallahi oldu.
Kafanızla itleyin.
Kıpırdamayın.
Evet.
Kıpırdamayın. Zıplayın. <laughs> Olmadı ya.
<laughs> Ya ama oluyordu ya.
Hayır, küpleri ilerleteceğiz Efe.
Bir daha dur.
Topu şurada durdur.
Hayır hayır.
Küpü ilerleteceğiz. Mantıklı olan o.
Tamam tamam tamam.
İnsanların kafasında gitmiyor. Yavaşça götür, yavaşça. Bir dakika şurada.
Arkadaşlar direkt ben bunu götürürüm ki. Hop.
Ya gitmiyor işte ya.
Olmadı.
Ben yapabilir miyim ya?
Götürdün evet.
Çok
<laughs>
Tebrikler.
Efe dur bir dakika.
Tamam. Tamam yapıyorum.
Heh, şimdi bir dakika benim.
Dur aralıklı yapayım. Ortasına düşmeyecek şekilde.
Lan gitme lan, nereye gidiyorsun? Çok bu da bir vurmaya gelmiyor ha. <laughs> Yavaş yavaş vurmak lazım.
<laughs>
Aralıklı yapma, arasına düşüyor, sıkışıyor.
Yok yok böyle düşmez. Düşmez düşmez. Ayarladım.
Düşecek, düşecek. Heh. Ah, Geç, geç.
Ya.
<clears throat>
Tamam ittireceğiz.
Ya.
Orada durduracağım tamam mı? Enes gel.
Ya şu şurada kalmış ya.
Yavaşça ittir.
Dur.
Ben şuraya şey yapacağım.
Bu niye böyle kalmış?
Tamam durun. Şurada durun.
Ha şöyle.
Selen gel burada dur. Oğlum dur getirme.
Şöyle ha.
Tamam. Tamam böyle.
Düzleştir onu.
Ya Efe koy oraya.
Şöyle.
Of Efe ya. Heh.
Hayır ittirmek için. İttireceğim ya.
Tamam. Şimdi biz şöyle duralım. Düşmesin diye.
Biz burada durduracağız, evet.
Şöyle.
İttir. İttir, ittir, ittir.
İttir. Geliyor. Ha.
Geliyor.
İttiriyorum.
İttirme daha ittirme. Bak yanlış yere ittirdin.
<chuckles> Ya!
Ya. Bir dakika. Efe şuradan çıkar mısın?
Of Efe.
Kontrolü ben elime alıyorum. Hey, bir dakika iyice dibe yapıştırın.
<chuckles>
Tamam. Enes getir buraya. Efe bir dakika. Şunu ha.
Ay gidiyor.
Tamam ittir de ittir şimdi ittir. Gel yap da görelim.
Dur tamam şimdi kız dur.
İttir.
Aha, yavaşça. Yavaşça bir dakika yavaşça.
Geri nasıl gitti?
İttiremezsin ki niye dibine yapıştırıyorsun bunu?
Yavaşça ittireceğiz.
Böyle olmayacak.
Ya bekle bekle bekle. Bekle. Bekle sen.
Tamam yap.
Bekle. Yavaşça getir.
Yapamazsın ki benim taktiğim.
Yavaşça çok yavaş. Bak Enes çok güzel getiriyor.
Enes yavaşça. Hı.
Yavaşça getir. Yavaş yavaş. Heh, tamam yavaş.
Çok yavaş.
Olmayacak, olmayacak.
Tamam.
Dur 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 durdurun.
Tamam dur.
Heh.
Heh, durdu.
Tamam.
Şimdi küpü nasıl hareket ettireceğiz?
Şimdi durun. Efe çekil oradan. Enes arkasında dur. Topun arkasında dur.
Düşecek ki bu. Bu düşecek ki.
Düşmeyecek. Düşmeyecek. Ben yapacağım onu. Bak yavaş yavaş.
Düşecek, düşecek.
Ay! Tuba abla düşecek.
Tutun.
Bir dakika şurada dursun.
Tutun.
Enes birazcık al şunu.
Bir dakika. Şunu geri ittireyim.
Bekle.
Anam top araya girdi.
Tuba abla düşecek bir dakika.
<laughs> Yavaş.
Heh, tamam.
Yavaş.
Bu sefer de başa gitti.
İttir. <chuckles>
Ya.
Ya, ya!
Aa yine ya.
<chuckles>
Gene burada mı dursak? Zıplasak burada küp gelecek. Top geleceği zaman gelin.
Evet, kafamızdan zıp. Efe.
Evet Efe getir oğlum.
Benim bir dakika.
Küpü getir, küpü getir.
Arkadaşlar sabahtan beri neye uğraşıyorsunuz ya?
Vallahi Ece ya bir sana şey açayım da izle kızım.
Bak ilk baştaki taktik.
Allah.
İlk
Tamam, tamam zıplayın, zıplayın,
Ya
baştaki taktik işte
zıplayın,
bekle bekle.
bak.
zıplayın, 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 zıplayın.
Ah, hadi.
Bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzeldi.
Bak.
Bir daha hadi.
<laughs> Hadi bir daha.
<chuckles> At.
Toplu durun arkadaşlar. Üçgen çizin.
Tamam, üçgen mi? Dur, heh, tamam.
Düz durmayın. Lan dur.
Gidiyor, geliyor, geliyor arkadaşlar.
Ah.
Duvara yapışın.
Lan.
Ya Efe ne
Aa, yanlış tarafa gitti.
<chuckles> Ya
Of ya.
yapıyorsun?
topun üstünde yürüdüğüm için geri gitti.
Ece de burada olsaydı. <laughs> Acaba bunun doğru yolu ne?
Düzgün sür. Hı.
Keşke baştan oynayıp üçüncü küpü getirseydik.
Şöyle.
3 küp gerekiyor.
Dur bir daha.
Gidip üçüncü küpü getirelim arkadaşlar ya.
En boşluk yere attın.
Of ya.
Tuba abla
Ha?
Zıplayın, zıplayın, zıplayın.
ölmemiz lazım.
Ah be. <laughs>
Ya oluyordu.
Olmayacak arkadaşlar bu böyle ya. Of ya.
Geçsenize. Bak olmuştu şu anda geçseydiniz. <chuckles> Aha.
Ya ne ala olmayacak.
Al, al. Olmuyor işte, olmuyor.
Aha. Hallettim.
Heh.
Hallettim. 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 Geçin geçin geçin.
Aa, şöyle duvara şey durun. Bir dakika. Ha, şöyle biraz aşağı, bir tık aşağı in Selen. Bir tık. Heh. Efe hadi. Duvara yakın durun.
Tamam.
Çünkü duvara yaklaştıkça W'ye basacak.
Enes de girsin araya.
Enes gel.
Enes gel. Heh.
Hı.
Yaklaş duvara. Heh. Ana oldu.
Hadi, hadi.
Oldu vallahi olmuştu ya.
Ya.
Enes bir tık bak
Ya sonda.
<gasps>
duvara böyle yap. Bak hafif böyle duvara yaklaşınca. Heh, evet evet ama çok değil. Şimdi ben çok oldum. Heh. Bakayım. Ay yok çokum hala. Evet.
Hadi, hadi, hadi kafamda kaldı.
Evet. Evet. Efe arkaya geç. <laughs> Efe arkaya geç. Arkaya geç Efe, oraya değil.
Evet.
Arkaya geç.
Heh.
Heh.
<chuckles> Hadi ittir.
Şimdi bir dakika. Bir dakika.
Lan ittir. Lan.
Hayır ya.
Ya.
Of, çıldırdım.
<chuckles> <chuckles> Ya oluyordu.
Bir dakika ya. Bunun üstüne basılmıyor mu ya?
Of.
Arkadaşlar ne yapıyoruz?
<chuckles> Top illa.
Hadi gidelim, dur lobiye gidelim. Koşun öbür şeye geçelim. Of ya var ya.
Hayır yapacağım. Ben bunu yap. Hayır hayır. Lobiye dönmeyin sakın. Ben bunu yapmadan bir yere
Hayır
Ben döndüm ya.
gitmiyorum.
hadi.
Ecoş'um burada bekliyor kızım.
Arkadaşlar siz videonuzu bitirebilirsiniz.
Ece.
Ben de burada bekliyorum.
Ben bunu yapmadan bir yere gitmiyorum.
Vallahi Efe o kadar inatlaştı ki onu yapmadan hiçbir yere gitmeyecekmiş. Efe'nin yanına gidelim mi? Gelin. Koşun koşun koşun.
Gidelim hadi gel.
Gidelim de bitirsin. Koşun.
Ece gel.
Tamam.
Ece koş.
Dur bak.
Geliyorum.
Enes'le bir taktik yapacağız. Tamam mı? Bak bu.
Ece gel. Aha.
Böyle.
Bize ne küpleri...
Ondan sonra
Allah yanlış şeye girdim ben ya. Yok ya. Allah'ım pardon. Menü, lobi.
şu araya
Allah.
Push bu.
Allah'ım ya.
yapalım.
Of ya.
Bir dakika. Ece sürükle.
Ya
Gittiniz mi? Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Tamam geldik. Bekliyoruz.
Ha, bekliyoruz.
olacak gibi. Biraz daha sağda.
Oha sürükleme tamam. Siz yapmışsınız. Dur ben gideyim kırmızıya basayım.
Selen Selen gel gel
Şöyle.
Ha, yeşille işimiz bitti zaten.
kırmızı.
Dur ben basarım.
Hı.
Evet evet anne sen bas.
Geçin.
Hı.
Lan!
Düşürmeyin ha kübü. Geçirdiniz mi?
Var ya.
Ay düşme.
Yaptık biz neredeyse.
Geçiyor.
Biz taktiğini
Ya olmayacak o.
Arkadaşlar orada amaç ne biliyor musunuz? Üçümüzün o şeyi tutmamız lazım. Üç kişinin.
Evet gel Ece.
Ay.
Ah Ece.
Aha lan!
Evet.
Geri götür bunu kızım. Heh.
Bakın üçümüzün o şeyi tutmamız lazım.
Hayır.
O tüm o üçlü küpleri geri
Biraz daha şöyle ittireceğiz.
Evet.
getirmemiz ve topu öyle getirmemiz lazım. Siz sabahtan beri kafanızla ne uğraşıyorsunuz?
Bir çok oldu.
Ece düşeceksin ha. Çok kenardan gidiyorsun.
Çok oldudur.
Hı. E
Allah be.
Anne niye
ama
Enes şuradadır. Enes
ittiriyor?
Ben aşağıdaydım ya.
şuradadır.
Sen kendin geldin.
Heh.
Ben sen basacaksın diye buraya indim.
Bir dakika bir dakika bir dakika. Anne tut bunu tut bunu tut bunu.
Tuttum. Tamam dur. Küp duruyor zaten.
Selen küpü çağırmasaydın.
Dur. Yanlış yaptım.
Küp burada duruyordu zaten. Senin sadece zıplayıp gelmen gerekiyordu.
Ece öl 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 öl. Selen'i getir. Heh, tamam.
başladığım gibi küpe bas.
Top yamuk gidiyor gerçekten, dur. Anlamıyorum. Hızlı götürmek lazım.
Ece ile Enes.
<chuckles>
Aman pardon.
Lan!
Küpü getir.
Efe ile Enes.
Ya niye küpü attınız, biz yapıyorduk?
Aha pardon.
Ya olmayacak.
<laughs>
Olmayacak.
Olmayacak.
Onlar geliyorlar.
Hani küpü niye aldın? Hani tam yapmıştık ya.
Geliyorlar. Gelin kızlar. Neredesiniz?
Gel Selen.
Hı.
Sarıya yaklaştınız mı?
Geliyorum. Hı.
Heh, geldiler.
Ha, geldim.
Ha?
Ben direkt basayım.
Direkt.
Tamam. Şimdi 3 küpü de alalım.
Bari şu topu da şuraya alak bari.
Oradaki üç şeye de basmanız lazım.
Lan!
Ben bu tarafa alayım. Basın
Dur bir dakika.
Gel buraya top.
oradaki şeylere. Biriniz geçsin.
Ben geçiyorum. 3 kişi basacağız, tamam mı? Siz de taşıyın.
Anne sen geç.
Ben şu topu.
Efe bas oğlum. Bas oğlum şeye.
3.
Şuna. Oğlum boş olana basar mısın? Bırak onu.
Abi
Tamam.
Efe.
bassana.
Efe.
Niye basıyorum ya?
Koş.
3 kişi gerekiyor
Onlar şeyi taşıyacaklar.
Basman
çünkü.
Basın Enes basın.
lazım.
Heh, kıpırdamayın.
Selen götür ortadakini.
Götürün küpleri. Heh, yavaş.
Ay düşmesin. Hı, tamam.
Heh, dikkat. Tamam bir tane geçti. Öbürünü geçirin.
Arkadaşlar gene de 2 tane blok koyalım.
Allah ya var ya. Of ya ne kadar zorlandık. İki player'da iki kişilik şeyde.
Öbürünü de getiriyorum.
Getir bakalım.
Ben de koyayım. Biriniz de getirsin. Ha, yok basmayın tamam.
Hiç kıpırdayamayız şu an daha.
Kalkmayın evet.
Evet. Bitti mi? Aa, Ece aşağı düştü.
Ya abi yeter.
Aha Efe de düştü.
Ne yaptım ben?
<laughs>
Ya.
Niye bırakıyorsun geçmeden ya?
<chuckles>
Evet Efe ya. Aha Selen de şimdi küpü düşürecek.
Ece kendisi düştü arkadaşlar.
Hayır şeyi bıraktı.
Hayır abi, bırakmıyorsun ki geçeyim, hani kübü
Erken bıraktı. Bir dakika. Üçümüz tekrar basalım.
Bir bekleseydin.
oturtturuyorum.
Öf Efe ya.
İnsan bir bekler ya Allah'ım.
Arkadaşlar neyse Ece siz de bitirebiliriz.
Hangi kafadasın ya?
Aha. Af Efe ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Yerleştirin küpleri. Yerleştirin arkadaşlar. Allah Efe bekle. Heh. Al.
Aa, dur.
Ya bunu
Allah'ım ya Rabbim.
<chuckles>
bile geçiremiyorsun ya.
3 tane koydum Efe,
Hadi.
Evet.
geçin artık.
Arkadaşlar durun yapacağım. Yapacağım. Dur merak etmeyin yapacağım.
Hiçbir şey bile geçiremiyorsun.
Hadi.
Bakayım.
Hadi. He.
Yaptım.
Çok şükür. Sen
Çok büyük başarı.
Şükür.
küçücük kafanla minicik kafasın olmuş zaten geçiyoruz arkadaşlar. Allah'ım ya Rabbim.
Bitirdik.
Kavga etmeyeceğiz dedik.
Of ya.
Yusuf abiniz yok dedik. Gene kavga ettik. Gene kavga ettik. Yok böyle bir şey.
Abimin yüzünden abimi çıkartın, farklı birisini alın. Kavga çözülür ya.
Evet ya arkadaşlar. 2 kişiliği bitirdik.
Arkadaşlar ben Ece geçti diye bıraktım.
Bitti.
Ece geçti.
Hani niye tutuyorsun? Orada kübü oturtturuyorum.
Ece arkadaşlar Ece.
Direkt hani run run,
Tom'la Jerry başladı.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
hani topu ben alacağım ya. Tamam sus, yeter, sus sus.
Arkadaşlar Ece geçti. Ece, arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Dur dur. Ha, anlat.
Arkadaşlar şöyle bir şey oldu.
Ha.
Bir dakika.
Evet evet evet. Küçük kafa.
Ben düğmeye bastım.
Hı.
Basılıydı. Ece geldi küple beraber. <chuckles> Sonra ben düğmeden çıktım.
Ya daha geçmedim.
Ece de Hayır, gerçekten Ece geçmişti.
Geçmeden hop diye kaçtın ya.
Küple de beraber geldi. Ben ondan sonra düğmeden çıktım. Ece aşağı atladı.
<laughs> Ya bir kere Ece daha köprünün üstündeydi Efe.
Hayır.
Haksız sensin.
Hayır. O zaman küp nasıl geldi?
Arkadaşlar
O zaman
Yalana bak.
kim haklı kim haksız?
küp nasıl geldi? O zaman küp nasıl geldi?
Yorumlara yazın. Küpü
Küp
O zaman
bırakmıştı.
hani büyük ya, ittirdim.
Evet. Ece köprüdeydi.
Hani ben de geçeceğim. Bom. Ne bu acele?
Evet.
küp nasıl geldi?
Neyse neyse hadi gelin toparlanın bakalım.
O zaman küp nasıl geldi?
Arkadaşlar abim minik kafasıyla hiçbir şey anlamıyor.
Evet.
Tamam.
O zaman küp nasıl geldi Ece?
Kim haklı arkadaşlar lütfen yorumlara yazın.
Bitiremeyince de ağlıyorsun ya.
Kim haklı diye yorumlara yazın arkadaşlar. Çünkü bu kavga bitmez biliyorsunuz. Bu teamwork puzzle'larda bayağı bir kavga ediyoruz. Her zaman Yusuf abiniz olmadan yine kavga ettik. 3 player ve 4 player olanı yine bu grupla istiyorsanız sizler için oynarız. Bu videomuzdan da bu kadar olsun. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Bay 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 bay.
Bay bay. Bir an erken söyledim ya.
Baybay.
Bay bay.
<laughs>